Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Kıraatul Müşecci'a çalışmaya devam ediyoruz. Ve dördüncü kitaptayız. Silsiletül Müşecci'a, El Kıraat kitabının dördüncü kitabında ve başlığımız El İlmu, ilim olacak. Ve ne diyor? Esile ma kablel kırae. Okumadan önce bazı sorular diyor. Ala me yedullu evvelu emrin Kur'aniyyin ikra. Ala me yedullu neye işaret eder? Neye delalet eder? Bakın bu delle ala ile kullanılıyor. O yüzden alame diye sorduk. Bu aslında ala ma şeklindedir. Fakat bu birleşmiş ve alameye dönmüş. Alame neye? Evet, yedullu işaret eder, delalet eder. Evvelu emrin Kur'aniyen. Kur'an'ın ilk emri olan ikra. Evet, bu birinci soru. Neye işaret eder? Yedullu ala ehemmiyetil ilmi. İlmin önemine işaret eder. Veya mekanetil ilmi. İlmin önemine, konumuna işaret eder diyebiliriz. Evet, ikincisi limâzâ da'al İslamu ilel ilmi. İslam niçin ilme çağırmıştır, davet etmiştir? Evet, orada iki tane resim var kitapta. Orada da böyle resim içinde de yazılar var. El ilmu hayatul kulub diyor birinci resimde. Yani ilim kalplerin hayatıdır. İkincisinde de la yezalul mer'u alimen, kişi alim olmaya devam eder. Ma talebel ilme, ilmi talep ettiği sürece. Fe izâ zanne ennehu kad alime, kendisinin bildiğini zannederse fakat cehile, o zaman da cahil olmuş olur diyor. Evet, şimdi metne geçebiliriz. Bakın burası girişte hazırlık soruları ve öylesine verilen cümlelerdi konuyla alakalı. İhtemme dinuna el hanifu. Hanif dinimiz. Hanif neydi? Kur'ani bir ifade bu. Birleyen, evet, Hanif değil mi? Hazreti İbrahim'in Hanif dini. Evet, birleyen tevhid dinimiz ihtemme önem vermiştir. Bu ihtemme mutlaka neyle kullanılacak? Bi harfiyle kullanılacak. Neye önem vermiştir? Bil ilmi.
İlme önem vermiştir. A'zame ihtimamin, çok büyük bir ihtimamla, çok büyük bir önemle. Evet, burası normalde mef'ulü mutlaktır. Ancak onun önüne geçen, bakın bu azam naibi mutlak olmuştur. Yani naibi mef'ulü mutlak, yani onun yerini almıştır. O yüzden bunu mansup okuduk. Haysu, çünkü kâle azze ve celle, Allahu Teala buyurmuştur. Fi evveli ma nezzele de diyebiliriz, nezele de diyebiliriz. Eğer nezele dersek inen olur. Nezzele dersek indirdiği olur. Ma nezzele minel Kur'anil Kerim, yani indirdiği Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak, o ki insanı bir alaktan yarattı, bir kan pıhtısından. İkra, oku ve rabbukel ekrem, ki Rabbin kerem sahibidir. Ellezî alleme bil kalem, o ki kalemle yazmayı öğretmiştir. Allemel insane, insana öğretmiştir. Malem yalem, bilmediği şeyi öğretmiştir. Fefi hâzihil âyâtil muhkemâti, bu muhkem yani hükmü açık kesin olan ayetlerde emrun, bir emir vardır. Nasıl bir emir? Müveccehun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir şeklin has. Müvecceh yöneltilen, kime? İlen nebi, peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, evet, bir şeklin has, özel biçimde, özel olarak. Ve ila kulli ferdin min ümmetihi, ve ümmetinden her bir ferde de bir şeklin am, genel olarak. Evet, bir şeklin has, özel olarak, bir şeklin am, genel olarak. Bi en yakra'a, okumasını. Bakın burada emrün müveccehun ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, nasıl bir emir? Bir en yakra, okumasını emreden bir emir ve yetealleme. Burada bakın bu vav'la nereye atfettik? Bu yakra'yı atfettiğimiz için şu eni de burada varmış gibi düşünüyoruz. Ve en yetealleme yani. Ve bir en yetealleme ve öğrenmesini emretmiştir. Bismillahi, Allah'ın adıyla. Evet, Allah'ın adıyla okumasını ve öğretmesini, ki öğrenmesini. Eyye ilmin, evet herhangi bir ilmi, yekunu lehu, evet kendisi için olan, veli gayrihi ve başkası için ne olan, nef'un, fayda olan, fi dinihi ve dünyahu.
Evet, dininde ve dünyasında kendisine ve başkasına fayda sağlayan herhangi bir ilmi Allah'ın adıyla okuyup öğrenmesini peygambere özel, ümmetine ise genel olarak emretmiştir. Vakat rafeka. Bu rafeka nedir? Eşlik etmek. Bunun yerine mesela sahabe kelimesi de, yani o fiil de kullanılıyor. Rafeka eşlik etmiştir. Hâzel emra. Bu emre. Bakın bunu öne aldık mef'ul olarak. Beyanun semaviyun âhar. Başka bir semavi beyan, başka semavi açıklamalar eşlik etmiştir. Ne hakkında? Bu an, bakın hakkında. Mekanetil ulema, alimlerin konumu, mekane, değeri, kıymeti, konumu. Fi mevadi'a adidetin, birçok yerde, adide birçok, minel Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde alimlerin konumu hakkında diğer semavi açıklama beyanda bu emre eşlik etmiştir. Ve minha, yine o alimlerin kıymetini gösteren ayetlerden kavluhu subhane, yani şu ayet mesela, şehidallahu, Allah şahitlik etmiştir. Ennehu la ilahe illahu, kendisinden başka ilahlar olmadığına. Vel melaiketu, ve melekler de şahitlik etmiştir. Ve ulul ilmi, evet, ve ulul ilmi ve ilim sahipleri. Kaimen bil kıstı, adaleti yerine getiren ilim sahipleri. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. El azizul hakim, o azizdir, hakimdir. Ali İmran suresinde. Yine ve kavluhu azze ve celle, şu ayeti kerime, Kul hel yestevillezine ya'lemune, de ki hiç bilenlerle vellezine la ya'lemune, bilmeyenler yestevi eşit olur mu? İnnemâ yetezekkeru ulul elbab, ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Da Zümer suresinde geçmiş. Fefil ayati, bu ayetlerde işaretun vadıhatun, açık işaret vardır. Bi ennellezine, kimselere yeşhedûne bil vahdaniyetin mutlaka, yani Allahu Teala'nın kesin birliğine şahitlik eden kimseler kimdir? Onlar hum Allahu Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle ve melaiketuhu, melekleri ve ulul ilim ve ilim sahipleri.
Ve fiha, bunda da delaletun, delil vardır. Bi ennel ulemâe, alimlerin yetemeyyezûne, öne çıktıkları, seçkin oldukları bi ulumihim, ilimleriyle ve mearifihim ve marifetleriyle, bilgileriyle ve bi idrakihim ve anlayışlarıyla, idrakleriyle anillezine la ya'lemun, yani bilmeyenlerden öne çıktıklarına, seçkin olduklarına dair ne vardır? Delalet yani delil vardır. Peki devam ediyor parça. Biz de inşallah okumaya devam edeceğiz. İlmin hani önemi, ilmin fazileti hakkında bir parça bu. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.